Herkese merhabalar. Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kırk gün mü olmuş lan? Vay be. Modül uyuşmazlığı falan. Evet evet. Devam et. Ee, Bannerlord'un ikinci bölümü olması lazım. Ee, bugün Bannerlord'u iki bölüm çekeceğim ama ikisi de kısa olacak. Çünkü şu an e, ben Bannerlord'u bugün çekecektim normalde. Uzun bir video çekecektim yine bir saatlik, bir buçuk saatlik civarında, elli dakikada olabilir ama unuttum çekmeyi. Şimdi devam edeceğim. Ne oldu lan? En son neredeydim ben? He, Tepes Kalesi'nin oraya geliyorduk. Haydut avlıyorduk değil mi? Tamam, yine haydut avlamaya devam. Ama bir kaleye katılalım ya. Şey bir... Ha şeylere, bunlara katılacaktım, doğru. Görevler neydi? Vines budalığını araştır diyor. Klan kur diyor. Ee, bunlara şey olacaktım ben galiba. Ee, Cihankat'a gidip... Aynen aynen. Tamam, hatırladım ne yapacağımı. Ve şuraya gideyim. <clears throat> Kuzey Hitler'deydik değil mi? Aynen öyle. Ee, bir dakika. Şuraya gideceğiz. Birine gözükelim. Bunlara yardım edelim. Yardımcı olalım. <clears throat> Ee, bakayım görev falan var mı? Melek Tarol'un. Çalıntı mal yapmak istemiyorum. Han'a git bakayım be. Çalıntı mallara bakmak istemiyorum. Ama bir görev yapalım ya. Bakayım. Nöbetçi. Şu an fazla adam alamam. Kavga çıkarabilir miyiz ya? Yok, çıkaramıyormuşuz. Çok merak ettim de.
Merkeze dön. Ticaret yapsak. Ne durumdayız? Ha, kötü durumdayız. Anladığım kadarıyla. Ama zırh falan çekmişim. <clears throat> Kapasite açıldı diyor. Neden? İneklerden dolayı. Ee, bende şu an kaç kişi var ve ben kime aitim? Onların önemi oluyor. Çünkü savaş onlara katıldıktan sonra. Bende full Kuzeyit var. Ben nereliydim? Ha, Kuzeyit'liydim. Musun diye de bir kardeşim varmış. Erkek kardeş ama kız lan bu. Ha, küçükmüş. Anladım. O zaman benim Kuzeyit'lere katılmam şart. Kuzeyit'lere paralı asker olarak katılabilir miyiz acaba? Paralı asker. Hocam benim bir görev yapmam lazım ya. Çapulculara da alalım. Hiçbir şey yok ya, çapulculara da alalım. Ama bu çapulcular da nasıl kaçıyor böyle ya? Kaçmaları imkansız. Anam bu ne? Dur dur gel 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 gel. Gel Allah aşkına gel. Ordu lideriyle konuş. Ben Nadorop beyefendi. Şu budala neymiş? Aha, aha. Anlıyorum. Ha. O adamı ben nereden bulacağım ya? Bolat. Ee, neymiş bakalım? Ağır işçilere ihtiyacı varmış. Onunla hiç uğraşamam şimdi. Şu an değil. Senin de sıkıntın var. Köyün yük hayvanları. Seninle de uğraşamam. Şu on sekiz kişiye dalayım ya. Saldır bakalım. yüz kişi. Gerçi ben dalmasam da şey yapacaklardı da. Benim seviyeye ihtiyacım var. O yüzden dalıyorum.
Yeah. Dalın aslanlarım. Dalın yiğitlerim. Neredeler? Oradalar. Oo, oradan bir ordu sesi geliyordu. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ha. Aa, ölmüyor bu. Niye? Geber be. Geberdi. Aa, bu yaralı. Bir dakika bir dakika, bana bakın. Bana bak, bana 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 ben yapacağım. Bunu da öldüreyim. Öldüremedim. Mouse'da niye bir hassas şeyi var? Mouse dönmedi orada. Neyse, bunları da katlettik. E ya böyle donmalar oluyor ya. Eselen doğru düzgün doğru düzgün taşları sanmıyorum az önce. Öyle mi? Benim birine katılmam gerekiyor. Nasıl yapacağız onu? Paralı asker, maralı asker. Benim bir şekilde katılmam gerekiyor birine. Ee, sizle bir konuşsam. Aa, ben ona nasıl gideyim şimdi ya? Klan seviyemin bir olması gerekiyor, iki olması gerekiyor. Klan seviyesini nasıl yükselteceğim hacı? Daha klan kurmadım ki ben. Gerçi. Bunu ver. Klan seviyesini nasıl yükselteceğiz ki? Ah. Klan. <sighs> Yoldaş yok. Yoldaşlar yok. Yoldaş yok. Yoldaş almamız lazım bir tane. Ee, şuraya bir gideyim.
Yoldaş alırsak iyi olur. Hana yok. Arenaya gitme. Han bölgesine git. Han'a bir git bakayım. Yoldaşlar genelde Han'da oluyordu eskiden. Warband'de. Şimdi nasıl oluyorlar bilmiyorum. Ee, bir dakika o değil. Heh, tamirci. Gel gel. Ne güzel çalıyorsun müzisyen. Şu an adam alamam fazla. Para yok çünkü anasını satayım. Şey varsa aslında <clears throat> ee, arenaya gitsek. Ee, bir arenaya gidelim mi? Turnuva yokmuş. Yakınlarda turnuva var mıdır acaba? Turnuva var mı? Makepya'da ha, başlayacak. Şuraya bir gidelim bakalım. Umarım başlayacaktır. Dediğin gibi. Kent merkezine göre çıkış. Bakalım. Oho, oraya gidene kadar bizi bitirirler be. Neyse gideceğiz artık. Gerçi hızlı gidiyor ya. Gideriz gideriz. Orada da turnuvayı kazan kazanırsak güzel olur. Az kaldı. Sığınağa da dalsak aslında güzel olur ama şu anda askerler çok şey değil, tecrübeli değil ya. bin seksen dört, kış yedi. Evet geldik. Arenaya gitsek turnuvaya katıl. Katıl.
Evet. Burada bir savaşmıyoruz. Tur atla. Kendimize bahis oynayalım, para kazanalım bahislerden. Katıl bakalım. Evet, gelin bakalım. Aslanlar. Ya kilimi çaldı. Pislik. Aynen aynen. Atla turu. Bahis oyna. Katıl. Ya bu ne ya? Ben başka bir şey kullanabilir miyim? Kullanıyorum. A. O. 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 Tamam, bayılttık. Başka kaldı mı? Başka kimse kaldı mı? Mouse'da bir sıkıntı var ya. Hiç atamıyorum. Bir sıkıntı var mı mouse'da ama hayırlısı bakalım. Evet, aldık bunu da. Güzel güzel. Güzel. Kendime bahis oynayacağım yine. Katıl. Ha, direkt kılıç. İki, ha, teke tek mi? Tamam. Ha, bitti mi turnuva? Yo, bitmemiş. Atlı turu. Bahis oynayalım yine. Katıl. Evet, gel bakalım. Alırım öyle aklını. Kaç aldık? Bahislerden yani bin üç yüz elli. Son turda kıdemli. Hı, tamam. Çıkış. Yeniyoruz işte ya. Ama böyle donmalar yapma ya. Oyun gözünü seveyim.
Kıllı ne? Mevcut bir sorunu var. Peki ben kaleye girebiliyor muyum? Lord'un salonuna gir bakayım. Tanışalım. Rüşvet vererek kaleye girdik ya. Of, ortamı güzel yapmışlar yalnız. Beğendim. Yani böyle tam bir Roma mimarisi var. Doğu Roma, Batı Roma'ya da gönderme bence zaten bu şeyler. Ee, soylu yok mu lan buraya? Boşuna mı girdik biz? Ben Nadorop hanımefendi. Evet. Lukon. Lukon'u bulmam. Ne Lukon'muş be. Şimdi boş ver bunu. Neyse gidiyorum. Tamam. Boşuna rüşvet verdik. Ben orada kral mıral bir şey vardır diye, işimize yarar diye girdim. Yaramıyormuş. Yaramıyormuş. Çıkış. Kaç dakika oldu bu arada? on altı dakika olmuş. Birazcık haydut avlayalım ya. Gerçi bunlar altı kişi. Tevemos. Çapulcular gel gel gel. Aa bir dakika, bu ne? Burada bir görev var. Sen ne istiyorsun bakayım? Ticaret sanatı. Yok hayır. Yok. Satamam. Ticaret gelişir de yani. Dost kraliyetleri gel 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 gel. Neye karışmam karışmam ya. Aa gerçi bizim... Tüh, keşke karışsaydım. Son anda fark ettim. Ee, turnuva var mı? Varmış be. Ulan şansa bak be. Vallahi şans ya. Katıl.
Hadi be kardeşim. A a a ama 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 ama. Aa, soyluymuş o. Bayılttık soyluyu. Buna da. Abla kafana vuruyorum. Bayıl be. Lan hadi. Aa, tamirci. Bizim aldığımız tamirci değil miydi o? Hocam hiç iyi değilim. Hadi bayıl be. Heh, bayıldı. O da bayıldı. Güzel. Ee, bahis koyalım biraz üstüne. Şöyle. Tamam. Katıl. Ulan yine mi be? Ah, vuramadım. Lan. Oo. Sabaha kadar bayılmaz artık. Heh. Oyde. O zırhlı geliyorsa sıkıntı. Çocuklar gelmeyin. Bunu bayıltmak biraz uzun zaman alacak gibime geliyor. Gel gel gel. Hadi bayıl. Hadi bayıl be. Zaten bir hassasiyette sıkıntı var gibi. De. Sıçtı ağzıma. Ya mouse. Atla turu. Katıl. Parayı kaybedeceğiz ya. Oha, tek mi attı o ona? Atlı.
Hah, bayılttık be. Ya bu demin beni nasıl tek bana nasıl tek attı ya. Herif korkutuyor. Heh. Oh, koydum. Bayağı büyük bir koydum. Gel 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 gel. Hop bayılttım. Güzel. Zar zor kazandık. O e, zırhlı eleman bayağı sıkıntı çıkardı ya. Harbiden sıkıntı çıkardı. Oyunda bir sıkıntı var ama ya. Mouse'la vurdum gitmiyor falan. Ya da bilmiyorum. Kaç dakika oldu? yirmi iki dakika oldu. Bu bölümü kısa tutacağımı söylemiştim. Yok, söylememiş miydim? Ya bu bölümü kısa tutacağım. Çok oynamayacağım. Diğer bölümü uzun tutarım. Çünkü biraz saat geç oldu ve bayağı uykum geldi. Ee, Bannerlord'un ikinci bölümüydü, üçüncü bölümüydü. İşte bu bölümü bir sonraki bölümüyle görüşmek üzere. Ee, takipte kalın. Hoşça kalın.